Mavka, benim. Beni dinle. Lütfen. Lütfen.
Öfke artık kalbimi yakmıyor. Sesini duydum ve artık bana hiç ihanet etmediğini biliyorum.
Ama şimdi vaat ettiğin bedeli ödeyip sonsuza dek hiçlikte kalacaksın.
Hayır, ben hayattayım ve sonsuza dek yaşayacağım. Çünkü artık kalbim asla ölmeyecek bir şeyle dolu. Karanlığın içinde senin müziğini duydum. Senin müziğin gerçek büyü.
İnsanların sahip olduğu tek büyü sevgidir.